Aybastı, Perşembe Yaylası, Karga Tepesi'ne çıktık. Karga Tepesi'nden Perşembe Yaylası Menderesleri. Dünya Mirası listesine konulsun diye başvuru yapılmış. Başvurunun son aşamalarına gelinmiş. Korunası güzellik. Manzarası o kadar güzel ki. Havzanın kenarında, suyun havzasının kenarlarında yeşillikler var. İlkbaharda daha güzel olacağını düşünüyorum. Hava şu anda on sekiz derece. Ekim ayı. Şu beyaz beyaz noktalarda koyun sürüleri. Perşembe Yaylası Menderesleri de sosyal medyada görmüştüm. Bizim kız sürekli burada çekim yapıyor. Ondan sonra çok merak etmiştik. Giresun'a giderken yolumuzu bu taraftan geçirdik. Yoldan çıktık, rotayı değiştirdik. Perşembe Yaylası Menderesleri. Hava buz gibi. Karşılarda yaylalar. Köyler de var. Buradan aşağı Ordu'ya ineceğiz. Karadeniz'e Tokat üzerinden geldik bu sefer. Rotalar değişti. Evet, Karga Tepesi'nden manzaralar. Koyunlar beyaz nokta gibi görünüyor. Yine koyun sürüleri, kepçe çalışıyor. Buralar bizim Bektaş Yaylası'na göre daha gelişmiş. Perşembe Yaylası'nın içinde arka tarafında milli marketlerimiz olan BİM ve A yüz bir de var. Evet, onlar ulaştıysa tamam olmuş demektir. Kamp ve çadır alanları da var. Bir yaz günü de burada çadırımızı atıp kamp yapma dileğiyle. Şimdi keşfetme amacıyla geldik. Bu keşif turları. Perşembe Yaylası Mendereslerinin olduğu yerde suyu kapatmışlar. Su göleti oluşturmuşlar. Göletin kenarlarında oluşumlar var.
Güzel mesire alanları var. Güzel. Burası gezilesi yerler. Karga Tepesi'nin Perşembe Yaylası tarafında da var Menderesler. Evet, Perşembe Yaylası'nın merkezi. Bildiğin ilçe gibi olmuş. Kalabalıklaşmış. Arapların niye bu tarafları, Ordu'nun yaylalarını tercih ettiği belli oldu. Giresun'un yaylalarına göre daha gelişmiş ve daha temiz. Üzgünüm. Perşembe Yaylası'nın merkezi. Karga Tepesi'ne doğru çıkan yol.